Kafayı mı yedim? Kafayı yedim tabii ki. Sürekli pozitif olmak ne kadar zor, haberiniz var mı? Şöyle tek yaptığınız şey şikayet, şikayet, şikayet. Hay babanızın süt kasesine böcek düşsün. Tamam, her şey yolunda, her şey yolunda, her şey yolunda. Yok. Gizli kalklar ibadet etmiş. Öteden de biri burada hiç çalışmıyor. Hiç bu kadar kavanozumuza girmemişti. Ve tanıdığımız aile de gitti. Ve de bunu göremiyorsa ee, o zaman kafayı yemiştir. Kafayı mı yedim? Kafayı yedim tabii ki. Sürekli boş laf almak ne kadar zor, haberiniz var mı? Çünkü tek taktığınız şey şikayet, şikayet, şikayet. Hayvan süt kasesine böcek düşsün.